bin dokuz yüz seksen sekiz yılından günümüze yem sektöründe yirmi beşinci yılını geride bırakan, güven ve kaliteyi temsil eden, sektörde öncü ve yenilikçi konumunu muhafaza ederek sürekli gelişen ve değişen hayvancılık sektöründe müşterilerine hep daha iyisini sunmayı hedefleyen Güvenyem, Çorum'da on yedi bin metrekare alan üzerine kurulu tesislerinde üretimini sürdürmektedir. Güvenyem, kısa süre içerisinde sektöründe yakaladığı başarıyla büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı hayvan yemleri üretiminde yetiştiricilerin her türlü ihtiyacına cevap verebilen kaliteli üretimiyle sektörünün lider kuruluşları arasında yer almayı başarmıştır. Gelişmenin, büyümenin ve lider olmanın yolunun kaliteden geçtiği bilinciyle çalışarak ismiyle özdeşleşen bir firma haline gelen Güvenyem, yem endüstrisindeki teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek üreticiye farklı ve yenilikçi çözümler sunmayı amaç edinmiştir. Özellikle gelişmiş ülkelerde tercih edilen Expander yem üretim teknolojisini ülkemizde de hayata geçirerek ülkemiz hayvancılığında büyük bir aşama kaydetmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Besin değerleri artırılmış ileri teknoloji Expander yem üretim teknolojisiyle yetiştiricilerimizin daha kısa sürede, daha az maliyetle, daha fazla verim almalarının önünü açtık. Bünyemizde bulunan konusunda uzman, deneyimli satış sonrası destek ekiplerimizle yetiştiricilere daha iyi bakım ve besleme teknikleri konusunda destek sağlıyoruz. Bu sayede yetiştiricilerimiz işletme maliyetlerini düşürürken daha fazla, daha kaliteli et, süt ve yumurta elde etmektedirler.
Tüm bunların yanında hijyenik koşullarda üretilen Güven Expander yemlerle sağlıklı bir sürü ve sağlıklı ürünlerin önünü açmış oluyoruz. Uzman ziraat mühendisleri ve veteriner hekimler kontrolünde uluslararası kalitede yem üretimi yapan Güvenyem, başarı çıtasını yükseltmek için sürekli yenilik ve iyileşme sloganıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Biz adımızı Güvenyem koyduk. Biliyoruz ki yem güven işidir.